Belli, büyüklüğünden belli, boyundan belli, şeklinden belli.
Bak abla. Bakar mısın?
Nerenin yumurtası bu?
Kandıra.
Kandıra'dandır ya abla.
O zaman on beş tane alayım ben.
Adapazarı.
Şöyle on beşli pakette.
Çift sarı.
Çift sarılı olsun. Bir de şu peynir çok güzel görünüyor. Bu ne peynir?
Trakya kaşarı harikadır.
Bunun bir Trakya'sı var, bir de farklı bir yerinde kaşarı var.
Kars.
Ne farkı var arasında? Ben hep merak ederim.
Biraz daha Kars biraz daha ağır olur.
O biraz yumuşak geldi bana.
Yeni daha taze onlar. Çok beklemesi lazım normal değil mi?
Ha. Tereyağı ne kadar?
Trabzon dört yüz lira kilosu efendim. Harikadır.
Trabzon'dan mı geliyor?
Tuzlu, evet.
O zaman bir de o, o kalıp ne kadar oluyor mesela?
Hemen bakalım efendim.
Baksana çok güzel görünüyor. Konya'nın tulumu, Sivas'ı, Sivas'ın yaptı.
iki yüz doksan lira, yedi yüz yirmi beş gram iki yüz doksan.
Tamam alayım. Sivas'ın tulumu. Sivas, Konya'nın tulumu.
Erzincan tulum, Sivas, Konya.
Buradan her yere selam var.
on beş tane.
Bak Erzincan'ın dermasanı kuru fasulyesini ısınmış. Bak bilmiyordum mesela.
sekiz liraymış, çok uygun. Sen ne kadar alıyorsun?
Markette ne kadar? Ne kadar Barış?
Barış ne kadar alıyorsun?
Vallahi bilmiyorum ben şu an ne kadar oldu.
Kız uygun bize yazın kız. Vallahi aldık.
Bu da çok uygun yani. Çok güzelmiş ya.
sekiz T L. Vallahi ben de beğendim. Yumurtalar güzel.
Vallahi çok güzel.
Kocaman kocaman.
Çiftlik çıkıyormuş daha.
Evet çift.
Vallahi.